Ekranların en çok izlenilen, en çok kazandıran genel kültür ve bilgi yarışması Milyoner'in geçtiğimiz haftaki bölümünden seçtiğimiz anlarla karşınızdayız.
Ve yarışmacımız Hüseyin Görücü geliyor.
Hüseyin Görücü iki yüz bin lira seviyesindeki soruya çift cevap jokerini kullanarak yanıt verdi.
Hüseyin çift cevap jokerini kullanmak istedi bu durumda. İlk cevabını istiyoruz. Sence hangisi?
A. Son kararım, son karar.
Evet, şimdi ikinci cevabını alalım Hüseyin.
B. Evet. Yani yirmi dört değil, B. B. Son kararım.
Son kararın.
Hüseyin Görücü üç yüz bin lira seviyesindeki soruda iki bin altı yılında yaşanan olaylar sonucu ev hapsi cezası olan hayvanın hangisi olduğunu bulmaya çalıştı.
Evet. Bu saldırıda derken, evet, e, hı, e, şimdi,
Korku saçıyor diyor farkındaysan bak. Saldırganlığıyla mahalleye korku saçan.
evet. Şimdi, evet, şimdi Hüseyin de onu sordu. Yani e, fiziki bir korku mu, saldırı, fiziki bir saldırı mı diye. Evet. Şimdi korkuya göre düşünecek olursam da C, kedi demek istiyorum. Son karar.
Son kararım Hüseyin.
Son karar mı? Son kararım.
Hüseyin Görücü beş yüz bin lira değerindeki tarih bilgisi gerektiren soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı. Eğer cevap vermiş olsaydı bakalım sonuç ne olacaktı?
Ee, ben teşekkür ediyorum. Aynen. Benim için üç yüz bin T L yeterli ve ben geri çekilmek istiyorum. Ee, yapacak bir şey yok. Evet, üzüldüm. Ee, ama geri çekilmek istiyorum.
Son kararım.
Evet, sorular zor. Ee, son kararım.
Peki Hüseyin, içinden geçen neydi? Hangi cevabı verirdin?
D.
D. Ev İktisadı Mektebi.
Melis Mutluç'u yüz bin lira seviyesinde üniversite isimleriyle ilgili bir soru karşıladı. Yarışmacı bu soruda hem telefon hem de çift cevap jokerini kullanmayı tercih etti.
Türkiye'de adında hangi ifadenin geçtiği bir üniversite yoktur? on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Hangi isimde bir üniversite yoktur diye soruyor Muharrem. on altı,
on dokuz Mayıs, on sekiz Mart var. Bir de e, Çanakkale e, on dokuz ve on sekiz olduğunu biliyorum. Şıkları tekrarlar mısın?
on altı, on yedi kaldı. Bir şey çağrıştırıyor mu?
E,
dokuz saniye. sekiz.
e, çok bilgim yok o konu hakkında ya. Ama on altı vardı. on yedi.
Sonunu duyamadım ya. Ben çift cevap jokerimi de kullanacağım galiba.
Çift cevap jokerini kullanmak istedin. Peki bu durumda cevabını alıyoruz. İlk cevabını.
İlk cevabım B on yedi, son kararım. İyi, iyi oldu.
Evet.
İyi ki kullanmışım. Ee, o zaman O-, A on altı son kararım.
on yediyi bilmiyorum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi var. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi var.
Hı hı.
Melis Mutluç iki yüz bin lira değerindeki soruda Donald Duck'ın sesinin ilk deneme çekiminde hangi hayvan sesinin taklidiyle ortaya çıktığını bulmaya çalıştı.
Aslında kurbağaya biraz yakınım. Çünkü sesi yani tuhaf çıkıyor. Biraz kurbağayı andıran bir şey var. Kurbağa taklidi olmuş olabilir. E, kaz da mantıklı. Donald Duck zaten ördek. Keçi taklidini nasıl yapsam, hani ben yapacak olsam nasıl yapardım, kafamda hiç canlanmadığı için acaba keçi olabilir mi?
Bildiğimiz o işte keçi, aslında koyun keçiye benzeyen sesler gibi düşün onları. Evet, dediğin gibi oradan yola çıkabilirsin. O seslerle hangisi yakındır, hangisi daha özdeşleşebilir gibi bir yoldan.
Ben yarı yarıya jokerimi kullanayım, sonra düşünmeye devam edeyim.
Peki. Yarışmacımız yüzde elli cevap jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevap devre dışı kalacak.
A keçi, D kaz.
Hiç hoş olmadı. Yani ben en azından hatırlanan bir olay olduğu için kaz olmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü zaten kaz taklidi yapan birini Donald Duck olarak seçmişlerse çok mantıklı olurdu. O yüzden galiba cevap vereceğim. A. Keçi son kararım.
Yani bir keçinin, keçiyi konuşmaya çalışan birinin sesini, evet ya bu bir ördek sesi olabilir diyebilirler mi? Ya ben de şu anda taklidini yapamıyorum ki bir keçi nasıl konuşur. Ama mantık olarak
Melis Mutluç üç yüz bin lira seviyesindeki soruda hangi iki Osmanlı padişahının kardeş olduğunu bulmaya çalıştı. Yarışmacı bir süre düşündükten sonra çekilme kararı aldı.
şansımı denemek istiyorum. Dörtte bir acaba ne olurdu mantığıyla baktığımızda ne derdin mesela?
C diyebilirdim. İyi ki dememişim.
Evet.